Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber e, size şu, yani asker köylüyü tanıtacağım. Yani işte şövalye, işte şeyler için şeyler için arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o zaman geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar göstereceğim ve hangi uygulamayı indireceksiniz. İlk önce Addons for Minecraft, yine bunu açıyoruz. Yani tekrardan açıyoruz. Bir önceki videomda Clash Royale'da burada göstermiştim. Şimdi buraya Village yazıyorsunuz. Village. Village şunlar değil. Şu değil. İşte bu arkadaşlar. Şuradaki işte arkadaşlar bunu şuraya tıklıyoruz. Arkadaşlar. Open diyoruz ve buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar. Sonra giriyoruz. Giriyoruz bir tane bir dünyanıza. Ben yeni bir dünya oluşturacağım. Bir de düz arkadaşlar. Düz ve ve arkadaşlar son olarak da şuna tıklayın arkadaşlar. Şuna tıklayın ilk önce. Sonra etkinleştire tıklıyoruz. Etkinleştir ve oluştura basıyoruz. Oluştura bas basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar giriyoruz ve yumurtalık kısmına geliyoruz. <clears throat> Bakın buraya, şuraya tıklayın arkadaşlar. Şurayı gösterdim nokta. Buraya tıklıyoruz ve yumurtaya gidiyoruz ve en aşağıda bunlar var arkadaşlar. En aşağıda ve böyle ve böyle ve böyle ve böyle de işte saldırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte öyle. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone ol ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Like atıp abone olmayı ve ve bay bay.